Arkadaşlar merhaba, hepinize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Zorlu bir maratonun ardından Pegem Akademi ailesi olarak öğretmen arkadaşlarımızla beraber ilk defa yapılan A G S sınavını değerlendirmek istedik. Ee, tabii öğrenci arkadaşlarımızdan ve sınava giren e, öğretmen arkadaşlarımızdan aldığımız duyumlar doğrultusunda sınavın küçük de olsa kritiğini yapıp siz değerli arkadaşlarımızla bu yorumlarımızı paylaşmak bizleri mutlu edecek. İlk olarak e, gerçekleştirilen A G S sınavı biliyorsunuz arkadaşlar, sözel ve sayısal e, kısım olmak üzere e, iki bölümden, daha sonra da eğitimin temelleri ve mevzuat kısmı olmak üzere e, bütünlü böyle değerlendirebileceğimiz bir sınavdı. Burada işin üstadlarından yorumlarını alarak sürecimizi devam ettirelim istiyoruz. İlk olarak Uğur Hocam, hoş geldin hocam.
Hoş bulduk hocam. Hoş bulduk.
Ee, hepimiz bir araya geldik böyle keyifli de bir sohbet olsun istiyoruz.
Evet.
Arkadaşlarımız da hem de e, sizleri zaten tanıyorlar ama daha yakından da tanısın istedik. Ne diyorsun hocam sorular hakkında, fikrin nedir?
Hocam sorular e, içerik olarak Ö S Y M'nin açıkladığı içerikler hemen hemen aynı. Zaten beklenen bir sınavdı. Anlam üzerine yığılmış. Olay burada sadece görüldüğü üzere sözcük, cümle, paragraf. Bir de dört sözel mantığımız çıkmış ama sorular orta kolaylıkta. Yani büyük bir ihtimalle bütün öğrenciler yaptığı gibi görünüyor. Sözel mantık dışında. Orada da biraz hani daha üstüne düşenler çözmüştür gibi görülüyor ama yani bugüne kadar yapılan sözel mantıklarla aynı göründü. Yani dört soruyla üzerinden oynadılar. Ama dediğim gibi öğrenciler süreyi yetiştirmiştir. Çünkü on beş soru yani çok zorlayacak bir durumları yok.
Onları çok zorlayacak bir e, soru adedi değil.
Yok. Yani anlam sorusu zaten hocam. Yani baktığımızda paragrafta e, beklenen sorular var. Akışı bozan, e, özellikle iki paragrafa bölme ve çoklu sorumuz var. Çoklu soruyu birleştirmiş yine. Sözcükte anlamı da çoklu sorunun içerisine atmış. Onun dışında çok ağır bir sorusu yok. Yani ses, yazım, noktalama zaten sorulmayacak dil bilgisi.
Evet.
Ö S Y M'nin açıkladığı birebir tuttu bu sefer.
Şu an yani K P S S'ye e, e, kıyaslarsak
Yani şöyle söyleyeyim, bizim, bizim denemeler babında bakıldığında içerik olarak aynı. K P S S eski sınav sistemi sadece belli konuları çıkarmış.
evet.
Onun dışında farklılık yok.
Şey, yani aslında çok farklılık yok. Sadece soru adedinde azalma var.
Sadece soru adresinde değişiklik var.
E, görüştüğümüz arkadaşlarım da zaten o minvalde cevapları var.
Yani cevapları o.
Deneme sınavı Pegem çözer gibiydik e, gibi yorumları var.
Orta halli oldu kesinlikle, kesinlikle.
Özgür Hocam, matematikle ilgili ne diyorsun?
Öncelikle bütün arkadaşlarımıza geçmiş olsun diyelim. Kolay orta zorlukta bir
Bu arada Özgür Hocam çok heyecanlı hocam. Şimdi <laughs> kameraya bakması gerekirken bize bakıyor. Onun için.
kolay orta zorlukta bir e, sınav oldu. E, sayısal mantık olarak beş adet e, soru geldi. Öğrencileri zorlayacak sadece bir mutlak değer sorusu e, var gibi gözüküyordu ama bizim öngördüğümüz denemelerimizi hazırladığımız soru tarzlarında da sorular mevcuttu. Yapılabilir bir sınavdı. Dediğim gibi sadece bir mutlak değer sorusu e, burada bizi zorlamış olabilir. Onun dışında e, Genelde e, öngördüğümüz bir sınav oldu.
E, sınavda hani zaten illaki seçici olacak. Hani her branşta soru olacak yani o zaten e, değişmez bir kural olacak. Mutlak değer burada belirleyici oldu diyorsun. E, bir de problem sorularında herhalde K P S S ile kıyaslayarak sadece bir de fikir sahibi olsun istiyorum arkadaşlar. K P S S'ye göre herhalde problem soru adedi daha azdı.
Daha sayı olarak azaldı. Biraz da böyle sayısal mantığa e, geçiş yapar gibi oldu sorularımız. Bir sayı, e, sayı problemi, bir de hareket problemi mevcuttu. Biraz burada tablo grafik yorumlama sorularını e, problem tarzı olarak sordular ama genel olarak sayı olarak azaldı.
Teşekkür ederim hocam. Alper hocam, e, öğrenci arkadaşlarımızdan aldığımız dönütlerde hani sayısal mantıkla ilgili olan kısımda hani çok da zorlanmadıklarını e, haber aldık, duyduk.
Hı hı.
Sizin bu konuyla ilgili hocam e, görüşünüz?
Ya aynen öyle. Yine e, hani yayınlarını güzel bir şekilde çözenler, e, dikkatli bir şekilde deneme sınavlarına girip çözen arkadaşların zorlanmayacağı sınavlarda ama zaten Ö S Y M e, her sınavda artık biraz işte Özgür'ün de söylediği gibi, Özgür Hocam'ın da söylediği gibi e, sayısal mantık istiyor artık. Sadece kuru bilgi değil, konu bilgisi değil de zaten mantıkta hep ön plana çıkıyor. Yani bu sınavda makul düzeyde diğer sınavlara göre çok çok güzel ve ideal standart bir sınav olmuş aslında.
Evet.
Çocuklar çok zor.
Aslında son yıllarda hocam Ö S Y M'nin açıklamalarında da hani genelde sorular okuduğunu anlayıp
Evet,
Muhakeme et.
e, dökebilme
kesinlikle hocam.
Tabii.
yeteneğiyle ilgili sorular e, genelde yöneltiyor.
Tabii.
E, tam da aslında istediği herhalde kıvamda bir içerik oluşturmuş.
İstediği içeriği oluşturmuş hocam. Oluşturmuş.
Özetle sürpriz yok aslında yani.
Evet, sağ olun hocam.
Çok standart.
Kerem hocama sorayım. E, Kerem hocam, bu sayılar kısmından daha önceki yıllarda en azından bir beş altı tane soru net geliyordu. Hani herkesin böyle yapabileceği düzeyde. Sanırım bunda da bir azalma oldu. Yani şu anda mesela o baştaki kısımlarla ilgili temel kavramlar vesaire çok e, adetle soru geldi mi acaba?
Yok hocam, aslında e, genel sınava göre e, sayılar konusu da azaldı. Ama yine köklü ifadelerden işlem sorusu olsun, e, hocamın da dediği gibi mutlak değer soruları yine vardı. E, mesela yine her sınavda olduğu gibi rasyonel sayı e, sorusu vardı, ondalıklı sayı sorusu vardı. Aslında geçmiş yıllardaki K P S S'nin e, sayılar konusuna yakın sorular vardı.
Yakındı. Yani umarız yani orada çok heyecana kapılıp da e, işlem hatası vesaire de yapmamışlardır. Daha kolay elde edilebilir olmuştur inşallah sınav. Üstad Engin Hocam. Şimdi böyle standart bir sınava giren bir kitle var karşımızda. İnşallah tabii her şey onların gönüllerine göre olsun. Şimdi öğrencilerden aldığımız dönütlerde bu e, istenen standart bir sınav olunca herkesin yapabilitesi o zaman standart oldu. Burada herhalde belirleyici olacak hocam, farklı etmenler olacak.
Tabii burada e, çok standart e, soru tipleri çıkmış. Sadece anladığımız kadarıyla biraz sürpriz olan yer sayı problemlerinin azalıp bunun sayısal mantığa doğru kayması olmuş. Bu da uygulamaya yönelik bir sınav olduğunu gösteriyor.
Ama burada şimdi herkesin girdiği bir sınavda böyle bir soru zorluğu tercih edildiğine göre burada ayrımı yapacak şey alan sınavı olacak.
Evet.
Özellikle alan sınavına giren branşlarda bu söz konusu olacak. Dolayısıyla alan sınavı çok belirleyici bir duruma geçmiş durumda. Yani esas burada farkı yaratacak yer alan sınavında gelecek.
Alan sınavı olacak.
Ö A B T sınavında gelecek.
İnşallah onlar da istedikleri gibi sonuçlanır. Burada sayısal kısım Türkçe ve matematiği konuştuk. Değerli hocam, Şükrü Hocam'dan şimdi dönüt almak isterim. E, hocam tarihle ilgili e, beklenilen düzeyde miydi sınav?
E, hocam şimdi tabii e, bizde biliyorsunuz yine eski e, K P S S e, sorularını düşündüğümüzde bizde yirmi yedi soru vardı. E, soru sayısı düştü ama aslında mantık pek değişmemiş. E, tabii ki soru sayısı düştüğü için dağılımla ilgili e, bir durum oluşmuş. Mesela her konudan e, soru tabii ki gelmemiş ama soruların mantığı aynı. Yani öğrencilerimizin bize e, verdiği dönütler çerçevesinde düşündüğümüzde yine bilgi, bilgi artı yargı ve yorum. Yani hani yani bilgiyi kullanma. Aslında son beş yıldaki K P S S sorularına baktığımız zaman aslında hep aynı şey. E, ben bir sürpriz görmedim. Yine Sayın Hocam'ın da belirttiği gibi özellikle e, öğretmenlik e, alanında Ö A B T burada belirleyici olacak. E, fakat genel yetenek, genel kültür noktasında, e, yani tarih noktasında ben bir sürpriz görmedim. Dediğim gibi özellikle şunu belirteyim, bilgi e, artı yorum, yani bilgiyi e, iyi yorumlayabilme. E, biz hep söylüyoruz zaten, hem denemelerimizde de onu hep belirttik. E, o <clears throat> çerçevede bir e, süreci hep öğrencilerimizle paylaştık. Yani bilgiyi yorumlayalım, iyi yorumlayalım ama bilgiyi de bilelim. Salt yorum şeklinde zaten hiçbir zaman K P S S olmadı. Tarih bazında söylüyorum. Yani sürpriz yoktu hocam. İnşallah öğrencilerimiz için de güzel geçmiştir diye düşünüyorum.
İnşallah hocam. Coğrafya için de aslında keza benzer şeyler var. Coğrafyada ama arkadaşlar biraz zorlanmış. E, biraz daha detay e, soruların geldiği konuşuluyor hocam.
Evet hocam, giren arkadaşlar da öyle söylüyor.
E, biraz daha zor olduğunu söylüyor.
Coğrafyanın diğer branşlara göre biraz daha zor olduğunu söyleniyor.
Coğrafyada zaten bilgi olayı biraz daha ön planda, yani yorumdan ziyade.
Evet, ön planda yani maalesef öyle bir durum var.
Aynen. ÖSYM'nin de son yıllarda zaten yapmış olduğu şey artık bu hocam. Direkt öz bilgi, saf bilgi dediği gibi hocalarımın.
Kesinlikle.
İnşallah ama onların istediği gibi seyirde ilerlemiştir.
İnşallah hocam.
Şimdi ilk defa dediğim gibi gerçekleştirilmiş olan bir A G S ve e, burada yeni başlık olarak ilave edilmiş birkaç şey, birkaç başlığımız daha var. Bunlardan birisi eğitimin temelleri kısmı. Burada da e, Arzu Hocam ve Nuray Hocam var. Sözü onlara vermek isterim. Öncelikle Nuray Hocam'la başlayayım.
Teşekkür ederim hocam. Ee, bilindiği gibi A G S sürecinde eğitimin temelleri yeni bir başlık olarak bize sunuldu. Fakat bu yeni başlığın içinde yine bizim eskiden eğitim bilimleri kapsamında program geliştirme ağırlıklı gidileceğini biz öngörmüş ve süreci de buna göre planlamıştık. Bu nedenle yaptığımız denemelerde de anlattığımız konularda da bunun dışına çıkılmadığını görmek bizim bir miktar içimizi rahatlattı açıkçası. Eğitimin temel kavramlarından üç tane soru bekliyorduk. Evet, üç tane soru geldi ve yine süreçte kapsam geçerliliğine uygun bir sınav sistemi olduğunu söyleyebilirim. Eğitimin türlerinden, işte bildiğimiz temel kavramlar, yaygın eğitim, işte kısıtlı kültürleme gibi kavramlarla karşılaştık. Ekonomik temellerden bir tane soru hazırlıyorduk. Evet, gerçekten de ekonomik temellerden bir tane soruyla e, buluştuk. Tarihi temellerden iki tane soru geldi. Daha önceki işte başarılar sürecinde de Cumhuriyet öncesi ve Cumhuriyet sonrası eğitim e, sisteminden bahsedileceğinden konuşmuştuk. Bize yine bir sürpriz olmadı. Bu iki soru da bu kapsamda geldi. Felsefi temeller, evet, ilerlemecilik ve yapılandırmacılık ağırlıklı soru gelir demiştik. Bu da bizi yanıltmadı. Yine buradan bir soruyla karşılaştık. Türk Milli Eğitim Sistemi ve Maarif Modeli'nden toplam beş tane soru geldi. Artı e, tek, e, teknoloji kısımdan, öğretim teknolojileri adı altında iki tane soru bekliyorduk. E, sürpriz olan neydi? Bir düşünür soruldu. Bu düşünür belki o sınav sürecinde ayırt ediciliği olabilecek bir soru diye düşünüyoruz. Hukuksal temellerden, sosyolojik temellerden soru gelmedi. E, ne dersiniz hocam? Eğitimin psikolojik temelleri ve etikle ilgili.
Şimdi yeni başlayan bir sınav sistemiydi. Eğitimin temelleri ki hocamla birlikte bu sürecin içerisinde e, bir sürü e, akademik kaynak tarayarak e, o kısmı bir şekilde hazırlamaya çalıştık. Psikolojik temellerin ağırlıklı olarak geleceğini biliyorduk zaten. E, deneme sınavlarımızda da biz ortalama dört beş tane soru koymuştuk arkadaşlar ve e, bu psikolojik temellerin içerisinde gelişim psikolojisi ve öğrenme psikolojisi vardı. Gelişim psikolojisinden e, Piaget ile ilgili soru gelmiş. Piaget'in o bilişsel gelişim süreciyle ilgili e, şemayı muhtemelen sormuşlar. Hazır bulmuşluk kavramsal soru olarak karşımıza gelmiş. Öğrenmeyi etkileyen faktörleri bu noktada sormuşlar. Yani beklenen kısımlara bağlı olarak aslında sorular gelmiş. Sadece etik kısmında e, anlatımında biz sadece öğretmenlik e, meslek etiği üzerine durmamıştık aslında ki iyi ki böyle yapmışız. Bilimsel araştırma yöntemlerinin içerisindeki etikle, yöneticilerin etik kavramıyla ya da etik davranışlarıyla ilgili de sorular karşımıza gelmiş arkadaşlar. Etik kısmı sadece öğretmenliği değil, aslında o e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi bünyesi içerisinde yapmış olduğu sınavlara daha uygun olarak soruları karşımıza getirmiş. Ama kapsam olarak herhangi bir şekilde sürpriz olarak karşımıza psikolojik temellerden, etikten e, bir kavram karşımıza gelmemiş. O yüzden derslerimizde anlattığımız formatta ya da Pegem'in hazırlamış olduğu o deneme sınavlarındaki soru formatına uygun bir şekilde bir sınavla karşı karşıya kalmışız.
O zaman hocam şöyle diyebiliriz, bizim gönlümüz rahat.
Evet.
Kesinlikle.
Arkadaşlar için hazırlamış olduğumuz kitaplarımız, dokümanlarımız onlara Gerçek anlamda kılavuzluk etmiş.
<laughs> Aynen öyle hocam. Çok büyük bir çünkü şeydi hani yani ilk yapılan bir sınav ve o kriteri tam anlamıyla belirlemek gerçekten çok zordu.
İnşallah
Ki burada sağ olsun akademisyen arkadaşlarımız da hocamla birlikte e, gerçekten çok e, ciddi bir emek vardı. O emeğin karşılığını da almıştır inşallah diye düşünüyorum arkadaşlar.
herkesin emeği için biz teşekkür ederiz hocam Pegem olarak.
Evet.
Ee, şimdi en e, cafcaflı yere geldik. Muhammed Hocam, Enver Hocam. E, bu yıl e, yeni e, başlıklar içerisinde yer alan mevzuat kısmı vardı.
Evet.
Herkeste de e, aslında böyle bir soru işareti vardı hocam. Mevzuatla ilgili nasıl soru sorulabilir diye. Ben burada sözü Muhammed Hocam'a vereyim.
Teşekkür ederim hocam. Arkadaşlar öncelikle e, ben de hepinize geçmiş olsun diyorum. İnşallah iyi sonuçlarla karşılaşırsınız. Hayallerinize inşallah ulaşırsınız diyelim. Şimdi mevzuat kısmı sizin de bildiğiniz gibi yeni gelen e, içinde bazı kanunlar var. İçinde anayasa var. Bir de üç tane ek kanun gelmişti. E, şimdi burada e, değerlendirmemi ben iki başlık altında toparlayayım. Bir soru dağılımı üzerinden, bir de soruların niteliği, içeriği açısından konuşalım. Ee, şimdi soruların dağılımı Ö S Y M'nin vermiş olduğu açıklamaya göre sekiz tane mevzuat sorusu soracağından bahsetmişti ama bu e, dağılımın içerideki kanunlara göre konu başlığı olarak kaçar tane soracağını söylememişti. Biz de tahminen e, mevzuat kısımlarından, o yeni gelen kanunlardan işte iki yüz yirmi ikiden, bin yedi yüz otuz dokuzdan birer tane, anayasadan iki üç tane, bir de o en son çıkan yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı meslek kanunundan üç tane geleceğini e, tahmin ediyorduk. Ama e, bu yapılan sınavda şu an var olan elimizdeki verilere göre ikişer tane soru sorulduğunu görüyoruz. Yani anayasadan iki, iki yüz yirmi ikiden iki ve diğer kanunlardan ikişer ikişer toplam sekiz tane soru geldiğini gördük. Ama bu şu demek değil. Bundan sonraki sınavlarda da gene bu şekilde mi gelecek? E, çünkü Ö S Y M konu dağılımı yapmadığı için belki diğer sınavlarda buradaki dağılımlar değişebilir. Ama şu an iki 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 geldiğini görüyoruz. Nitelik açısından bunu söyleyelim. Şimdi soru tiplerine geldiğimizde normalde bu mevzuat, yani hukuk kısmı diyelim aslında. Eskiden o vatandaşlık kısmı varken e, öğretmenlik mesleği için girilecek sınavda e, iki bin yirmi ikiden bu tarafa gelen soruların niteliğinde aslında değişmeler olmuştu. Biraz daha böyle yoruma dayalı, işte yukarıda bir hukuki bir olay verip bunun üzerine soru tipleri sorulmaya başlanmıştı ama bu A G S'de Ö S Y M buradaki tekniği değiştirmiş gözüküyor. Artık e, olaysal bir soru sormamış, direkt bilgi sorusu sormuş. Şu an mevzuattan gelen sorulara baktığımızda direkt bilgi sorularının sorulduğunu görüyoruz. Mesela gün sorusu sormuş, direkt bilgi sorusu. E, şu an sınavın bu açıdan mevzuat kısmında bu tarz bir değişikliğe gitmiş. Çıkan soruların içeriklerine baktığımızda da e, Pegem'in e, kaynaklarıyla hazırlanan arkadaşlarımız için denemelerimizde Buna benzer soruları biz koymuştuk ve soru bankalarımızda da gene buna benzer sorular vardı. E, Pegem kaynaklarıyla çalışan arkadaşlarımız umarım ki hiçbir e, boşluk bırakmadan bütün soruları full bir şekilde yaptığını ben e, düşünüyorum. E, tekrardan hepinize geçmiş olsun diliyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Evet, e, sözü şimdi Ender Hocam'a vereceğim. Ender Hocam, e, sınavı sizin gözünüzden, sizin görüşünüz öğrenciler üzerinden değerlendirmek gerekirse rutin tempoda çalışan bir öğrenci arkadaşımız bu sınavda sizce ne düzeyde başarılı olur?
Hocam e, kesinlikle rutin düzeyde çalışan bir kişinin yapabileceği bir sınavdı. ÖSYM ilk kez yaptığı bir sınav olduğu için biz zaten bunun zor bir sınav olmayacağını bekliyorduk. Ve e, eklenen mevzuatlar e, artı anayasa, buradaki e, soruların tamamı çok rahat e, çalışılır yapılabilecek sorulardı.
Hocam teşekkür ederim. Hepinizin ayağına sağlık. Biz Pegem ailesi olarak gerçekten birbirimizi seven ve gerçekten işine saygı duyan bir ekibiz ve bu ekibimizi de yıllardır korumaya çalışıyoruz. Ee, İnşallah ekip arkadaşlarım ve Pegem ailesi olarak siz değerli arkadaşlarımıza çözdüğünüz kitaplarda, denemelerde ya da işte bu tip videolarda faydalı olmaya e, biz çalışmaya devam ediyoruz. Umarım ki e, bir faydamız da oluyordur. Bizi mutlu eder, onur eder. E, Ben bütün ekip arkadaşlarım adına e, sizin bundan sonraki aşamalarınızda e, başarılar diliyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olsun istiyoruz. İnşallah hedeflediğiniz yerlerde olursunuz. Bundan sonraki o akademiye giriş kısmında gene böyle videolar çekerek sizlere destek olmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın diyoruz bütün arkadaşlarımızla beraber.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.